Direkt. Oğlum o zaman niye bot pre yapmayız ya?
İzliyor. Oğlum pinge bak ya. Aha. Minyona tıklayamıyoruz ki. Harbi çok ping var ya.
Olmamışız ya. Merve Bella Bella.
Bunun ağzına veririz böyle bu arada.
Oğlum hadi be.
Ulan bende otomatik saldırı da açık. Alamıyorum abi, minyonları alamıyorum. on üç milyon ne?
Kral mıyım ben? O adam.
Abi gene geldi Warwick. Gene geldi.
Adaş.
Şaka mısın ya?
Oraya, oraya yakındı zaten de. O
Salmayı ki neyse birebir sıçrası da yok. Ben kestim adamı. Merva Bella Merva.
Merhaba. <laughs>
<laughs> Ömer adam burada kanka yani istersen artık counter gank at.
Tamam.
Can midde. Emre de kesti. Lux Q atsın.
Midikçe belliydi ya.
Emre öldü. Merva Bella Bella. Merva.
saldırıya devam var ya, çok vuruyor.
Aşırı derecede çok vuruyor. İt.
Öldü de güçlü.
Late'de de güçlü Warwick.
Yok değil be.
Yok be kanka, kastığı zaman taşıyabiliyor oyunu. İbnenin çarı.
Benim bel kemiğinden mi yapılmış?
<laughs> Güzar İbne bel kemiğinden yapılmış.
<laughs>
Yat lan aşağı gerizekalı.
Tüm adamlar yok bu arada ama. Yani bence base atmaları gerek.
Ejder'de olabilirler bence.
Warwick gene beni
Yo, base atmaları gerek.
Totem yiyelim.
işaretledi ya. Bu zar İbnenin bel kemiğinden yapılmış.
Senin zaten canı az, canın az lan ondan.
Orospu mi? Zaten alamıyoruz. Kaç yok.
Kanka bak gene geldi, gene geldi, gene geldi bak.
Adaş totemin yok, bir şeyin yok, gayet normal işte.
Abi salmıyor bari ejder'e girin Ömer.
Aynen şu an ejder çok iyi olur.
Bir oldum ya, adam bütün gün bende.
Çarpım yok şu an.
Adaş Warwick yok zaten, devam.
Canın da yok.
Yok ne bileyim belki başka biri gelir bottan.
Bize uğrayacak.
Baksana adam sıfır sıfır iki.
O kesin mide uğrayacak yeterken, dur bakalım. Ben de oraya doğru yol alıyorum.
Vermeyin bari onu.
Oynarız.
Ömer öldü.
Aynen.
Ama ne oldu lan?
Merve Bella Bella.
Hadi be.
Oğlum.
Hadi be Emre. Ayda Emre sıçtı. Sıçtı.
Ölür mü?
Sıçtı Emre.
Ölmez.
Oh!
Niye devam etmedin ki? Niye devam etmedin?
Adaş Samira ne hasar yiyor <laughs> ne ölüyor.
Emir tuttursaydın adam ölmüştü.
Oy.
Ulan sıçram var be.
Bende de var ya lanet ping.
Hayır kill at, ki alabilirdim kill'i yani sıçratıp. Kill atıp ne be?
Yok Emre ölecekti aslında. Düz Q'ya attı dedi ölür diye çıkarım dedi. Dedi yani ama ölmedi.
Ölmedi işte, ben de ölür sandım adamı, sıçratmadım be.
Adaş sur üstündeydi. Bir anda kule dört yüz ay iki yüz doksan vurdu, yamuldum.
Baksana abi yirmi üç milyon almışım. Emir biz öndeydik lane'de, adam kırk altı milyon yapmış.
Bu adam hasar vurmaya başladı.
Bir de iki kill var şu an.
Yok çünkü bir ping var tamam mı? Tıklıyorum. Vurana kadar şampiyon ölüyor. Yani minyon ölüyor.
Warwick kesin gene bende. Warwick kesin. Bak şimdi W'ye basacak. Gırrrr diye avlayacak.
Bir oraya geri çık.
Merve Bella Bella.
Lan kime
Vallahi billahi.
ne vuruyorum ya Allah'ım.
Yanıyor içim yanıyor.
Ozan minyon alamıyorsan sana tavsiye, saldırı hızı değil bir, bir tane falan saldırı gücü eşyası al, daha rahat geçer.
Hadi dayan. Ne olur. Kader oldu al canımı.
Ben saldırı gücünü hesaplıyorum da.
O zaman ne de alamıyorsun?
Engelim var kanka belki. Of.
Abi gene bende baksana ya.
Adaş ama neredesin Allah aşkına?
Abi. Abi şaka mısın? Şaka mısın?
Totem var galiba burada ya.
Şaka mısın sen?
Şaka şaka.
Yok.
Bota atlasak. Ha geliyorum.
Kanka artık şeyler yapın, kafayı yiyeceğim yoksa adam çıkmıyor benden, bir yeri kazansın.
Ama öldü. Ana.
Oyda.
Emir sen neden girdin ki?
yüz elli beş ben girmedim.
Farm da alamıyorum. Adam zaten dürtüp duruyor. Warwick lap diye ulti atıyor.
Ömer ölme be.
Tamam kovalamadı.
Öl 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 öl. Ah. Oha oğlum, kulelerde bir anormallik var.
F F vermeyelim ya.
Var her yerde ya.
İrfan öldü.
Aa kaymadı duvardan. Amına kum oğlu.
Abi hadi be.
Aa, İrfan değilmiş lan.
Hadi be.
Lan Yasuo Emre oynuyor.
Evet.
Oo ne oldu? Gördün mü?
Baksana.
Ee,
Odaş ne oldu? Q'suyla hortumumu dosladı ya.
Q attı evet, havaya kalkmadı bu arada adam. Tam o da Q atmış olabilir.
Ya.
Bak Warwick gene top top side. Bak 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 var ya bak bak var ya şimdi Pupla'yı indirecekler.
Ne yapıyor oğlum orada o ya?
Bak. İzle bak. Bak izle şimdi açtı alameti.
Kaç seviyor? yedi. Ben altıyım.
Ömer bu arada ultin varsa bir şeyler yapabilirsin orada diyecektim, level aldım.
Salmıyor salmıyor. Salmıyor bak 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 izle şimdi pusacak bir yere arkamdan gene gelip öldürecekler, öldürecekler beni.
Oh!
Ya tam da zamanında gerçekten ya.
Ömer onu alırsın. Aynen.
Var çıkacak ya. Arkadan var çıkacak var bir şey yapıyor.
Çok güzel Ömer direkt safe'e çekil kanka.
Tamam. Şşt, oğlum zamanlamaya bak ya.
Çok güzel. Bot line dikkatli. O zaman mesela şu an Nautilus'a ulti atsaydın ultin yeni geldi.
Ömer Warwick gel bunu alıyor. Gel. Biliyorum Warwick bunda şu an.
Ultiyi yeni geldi.
Tamam hadi
Açtım.
Evet.
geliyorum. E yok
Yeni geldi.
Daha yeni açtım.
ama.
Yeni gördüm, yeni geldi.
Kesin bunda Warwick. Tamam biz alalım.
Ya oğlum. Adamı görmediysen niye bıraktırıyorsun bana maviyi ya?
Ya of. Ama bu var gelecek mi? Gel bak bunu almaya gelecek izle şimdi.
Oğlum adamı gördün sandım ya.
Yok.
Emir bu arada bunlar girse bizi dağıtır adam dört sıfır.
Pinge bak pinge pinge bak.
Şu Lux'a atlayacağım. Totemi yoksa. Aha Warwick orada. Geliyorum Warwick mid'de.
Oha!
Saçma ya.
Abi bu hasar ne be?
Of.
Aa totem var geri çekildi. Ya atlayacağım ama boşa.
Bir piç kesiyoruz, öteki piç çok vuruyor abi.
Kuleye. Ejder çıkıyor.
Adam ittirmiyor da.
Alalım bari ejderi.
Dondur yeni.
Aga altı sıfır da Samira taşıyamaz be.
Oho oho.
Mal mısın sen? Sen mal mısın bu arada?
<laughs> Ozan, Ozan bir ultide beş kişi öldürüyorlar. <laughs>
Sen, sen bu arada yanlış biliyorsun.
Ey Allah. Da girince bu piç kesiyoruz, hasarımız da çok iyi Emir'le.
Bak şöyle bak beni dinle.
Ama sonradan bu iple patlıyor.
Samira Samira
Sen çünkü devamlı hasara giriyorsun.
Samira uzun
Ha tur yapıyor piç.
İşte devamlıya girmemen lazım.
fight'ta uzun fight'ta şu an her A D C'den güçlü galiba Samira uzun fight'ta.
Piç al kanka zaten iki. Ömer.
Dün mesela bir de, dün mesela bir girişik yapıp kazandık o lane'i. Sen fark etmesen de baba.
Da Emir tutacak, patlatacak topu. Top tut patlat, tut patlat. Anca öyle. Lux yürüyor oraya.
Oğlum ilk şu adamı keselim. Ben çok korkuyorum bundan be.
Abi senin Q kaç saniye ya?
Ah aynen kestik.
Saldım ben solayı. Doğru bu çocuğu çar. Bir toplayacağım.
Hadi kaçayım ben. Hadi.
Ömer öldün. Ömer öldün.
Tüh. Ulan çarp atsaydık bari.
Oo!
Oh my god. Emre W çok iyi kanka.
Adaş ben W açtığım zaman E ile arkama atladı.
Bence karakterler yanlış bizim be.
Ha.
Hepimizin be.
Yok değil yanlış. Yanlışlık yok.
Abi bir şeylik var baksana biz kazanamıyoruz. Ya ben bok gibi oynuyorum sur ver.
Atlatma o şeyi dalgayı. Geliyorum.
Karşıda çok kitle kontrol var.
Ya jungle'ım kötü benim be.
Bizde de kitle kontrole dayanacak çar yok.
Baksana ejder gitti işte, bu çok kötü bir şey.
Oğlum ne birebir ejder işte ne. Bak mesela şu, gördün mü mekaniği?
Abi şaka mısın ama?
Mekaniği gördün mü canım? Nasıl atladı direkt? Assassin'den hiçbir farkı yok.
Al işte diyor.
Samira'nın.
Evet, Assassin'den hiçbir farkı yok.
Samira, Samira ne lan?
Ve, ve saldırı hızı kasmasına gerek yok.
Ne amına?
Sadece A D kassa yetiyor. O da var.
Allah için keselim artık şunu.
Amına koyayım abi.
Allah dedin ya kesersin.
Peki keseceğiz onu. Keseceğiz zaten bak.
Kaçar.
Mid'de
Kaçar.
Bravo.
atlayacak biri. Aa geldim.
Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi.
Atlayacak, atlayacak, atlayacak. Kayıtla, kayıt. Ah gir. Ömer atla. Atla bir yere. Tamam.
Arkada aa ucunda kaldı. Arkada onu atayım diyecektim orada.
Lux'a mı atlasaydım acaba ya?
Onu da keseceğiz dur. İttir. İttir, ittir, ittir.
Bir dakika ben şu şeyin arkasına gideyim. Kulenin arkasına oradan atlayacağım. Tut, tutturabilirsem.
Ultim var Ömer. Oğlum ne oldu, kafa attım mal gibi ya.
İrfan yapma yapma yapma. Ne yapıyorsun oğlum?
Oyna.
Yap yap, alırsın. Alırsın alırsın.
Ana.
Tamam Ömer ölsün.
Tüh be stun yedik.
<laughs> Ömer.
<laughs>
Ömer. Oğlum sen sen ne yiyorsun? Sen ne dalıyorsun ki? Ben kesmişim zaten onu.
Ya öyle.
İrfan buradan bota yürüyelim mi?
Gelin.
Ulti sıçram tutuşturum var. Oğlum tamam buna.
Oyna Ozan. Ulti salla Ozan.
Sana tuttu yavrum.
Ulti falan salla.
Arkamıza atlayacak. Aha, atlamadı.
Teemo ne yapıyor ya? Kuleye vuruyor.
Bir tane ben alayım bari.
Ay Teemo patlatıyor oyunu hey.
Hakikaten Teemo'ya ben sinir oğlum Teemo'ya
Gidiyorum oraya ben.
Onun karşısında kim var?
geli
İrfan abim var.
O ne yapıyor?
gank atıyor.
E adam bota yardıma geldi lan.
Ana. <laughs> Tutturamadım.
Ömer bu alır.
Tamam şimdi o adam Teemo da bitti. Şimdi yapalım bitti çünkü. Ömer sakin ol ve izle.
Ben, ben burada duruyorum. Minyonları koruyorum. Tek kuleye vurmasın o adam. Ama bu çok vuruyor bana bu be.
Aynen bak şimdi birdenbire atlayacaksın ona. Birdenbire atlayacaksın ona. Atla birdenbire. Tak diye atla ona
Q'sunu
Canım çok az.
oğlum.
dodge'lasan yeter ha.
Direkt öldürecek. Hayır, havada giderken bir Q attığında öleceğim bu arada.
Yok öldüre o kadar vurmuyor Ömer. Tamam kuyu sana atsın zaten, bana attığı zaman öldüremeyiz. Ah be kanka be. <laughs> Ah be kanka be.
Ömer gün ateşi nereden aldın oğlum?
Oğlum tamam ikimiz de ölmeyelim.
Zaten ormancı eşyasında gün ateşi var ya.
Gün ateşini nereden aldım bilmiyorum bu arada. Aldığım item nerede yok.
Oğlum o ne demek?
Allah Allah kahretsin.
Bir de gün ateşi fazlalık oğlum, iki defa almışım.
Aldığını nereden bilmiyorum.
Jungle iteminde var.
<laughs>
Hayda.
Allah sen bir ruh gömleği çık, üstüne bir çivili zırh çık, tamam mı?
Aga dur o kalsın şimdi, onu satmayalım, zarara gireceğiz.
Hatta çivili zırhdan önce Randuin bile alabilirsin. Ama hiçbir şey yaramayacak bu arada. Boku bokuna duruyor yani.
Hayır satalım o zaman. Bo- bota hadi bakalım. Aga arkadayım bu arada. Bir şeyler yapalım.
Bak bak var be bak var be bak.
İrfan sen de.
Alırsın bu arada ha. Ah be kör
Ah be ul-
Aynen aldım.
yedim. Kör yedim be.
ultiyi bastık.
Aldım. Salmıyor ki alayım. Bak gene alameti atacak solaya şimdi. Bitirecek oyun solda.
Kanka kill salacağınız mı be?
Geliyorum sola ya.
Yok. Salmıyor abi adam.
Yok diyor bir de.
Ne diyeyim Boğaz'a sana mı diyeyim ben?
Vallahi ben kill'i bilerek almadım be.
Yok kanka yani ben de bir, birkaç item tamamlayayım zaten vuralım takım oyunu ya.
Merve bella bella kanka.
Almadı adam.
Yapacak bir şey yok.
Lux kuleye vurabilir mi?
Mide açacak onu ya. Kesin mide açar onu.
Ben Lux'a atlayayım dur.
Abi. Bu bari bana oynarken bari bir lane kazansın.
Lux yok lan.
Git ananı ananı sikeyim.
Aha.
Ömer beni bekle. Ya da atla gitsin ama.
Base atacağım.
Ultim var da o yüzden. Atlayabilirsin şu an. Menzilin var mı oraya?
Tamam gel. Or- oradan yok bir dakika. Tutarsa alırız herhalde. Tutmazsa.
Allah büyük.
Ana. Oğlum bu adam hep burada oğlum.
Oha baksana sen buna bak. Bu,
Hep bir şey
O
bu ne oğlum?
çıkıyor ya.
adam, o adam hep top side ve mid side'da. Bütün gün orada. Adam salmıyor ki.
Çok hızlı oğlum orası oğlum sağa sola sağa sola.
İşte o adam her yerde. Çok iyi.
İrfan
Ama sen bana böyle artık yapma, ağzına sıçarım ben senin.
çok güzel alır.
Gerizekalı. Sen bana öyle dalamazsın.
Çok. Ee, botta geliyorum. Bottan sonra şeyi alalım. Ejderi.
Tamam ben de geliyorum.
Oynamayın oynamayın.
Aptal kendine bir bak.
Bak Samira istekledi, yenilmeye istekledi kanka.
Warwick şimdi Kürt gibi bir yerden çıkması yok mu özür uçarın?
Arkalarındayım abi. Arkalarındayım, geldim.
Base'den gelir.
Geldim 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 geldim.
Hadi bir asist alalım şeyden.
Tamam tamam. Uzat. Oh! Gördün mü?
Pitcher ya. Of.
Bir de ölme diye sıçra attım.
Hasar yok ki adama, on vuruyorum.
Ejder'e girin Ejder'e, Allah kahretsin sizi.
Bu
Alabileceğiz mi bunu?
Mahvolmuş katma,
muhabbet kuşu.
Ters.
mahvolmuş.
Oh wow wow wow.
Ömer oynarız.
Ay valla E'yi E'yi geriye doğru açtım
Oldu İrfan.
Mahvolmuş diyeyim, almasan daha iyidir.
ben.
Rast. Satayım bütün itemleri.
Aa iyi ultiyi beklettin güzel.
Atma.
Aha.
Oha!
O.
<laughs> Çarpım yok bu arada.
Kral mı?
Bence Emre artık Yasuo oynasın.
V S gel lan Emre.
Alaka lan. Ne, ne alaka?
V S gelsin.
Hayır abi. En azından on beş kere ölmüyor amına koyayım.
Sen ne? Emre V S gel.
Kral gene yedi kere ölmüş.
<laughs>
Rekoru vermiyor.
Oğlum sabahtan beri ben gank yiyorum yalnız, farkında mısın? Ve siz gank yemediğinden bot lane'i kaybettiniz.
Sabahtan beri herkes eve gittiğim zaman o saç kavurma yaptığımız tava var ya. Onu yıkadın mı? Yağmur suyu girmiş içine.
Şunu, şunu alayım bari.
Nerede o? İçeride mi? İçeride tüpün üstünde.
Ömer Mitkul Ömer ay şey Emir gel mid kulesini tut da ebediyi tamamlayıp geleyim ben.
Üstüne nasıl? İçeride nasıl?
Solo, sololu.
Bu arada Ömer dur Ömer alacağım oraya. Aklın sonu bitsin.
Tamam.
Yok et. Aklın sonu. Merve bella bella. Allah billah.
Oğlum alacağım dedin hepsi öldü ya.
Kanka çiğ kalsaydın o zaman. Bir tane aldım lan işte. Artistik yapıyorum.
Ya bir tane o da iyi be. Orada on tane vardı ama.
Yapacak bir şey yok kanka ya şartları. Biliyorsun yani.
Aa Teemo mu? Bu arada Warwick falan da var.
yirmi vuruyor.
Şu, dur dur dur. Ay, Warwick mi gördüm ben burada ya?
İrfan alır onu ya.
Yok adam bottaymış lan.
Kanka o bu saatten sonra öldü çünkü yaşayamaz. Bu saatten sonra bitti onun işi.
Yaşamaz yaşamaz.
Ben bu adamı gene kes.
Adam buraya çarptıracak.
Gank gibi yiyip duruyorum artık. Ondan kesiyorum.
O vadi ne ikinciye ya? Hiç görmedim oğlum ben onu.
Oğlum ben çok miskilik atıyorum neden ya?
Allah Allah Allah. Alışık değilsindir kanka.
Enteresan.
Elim ayağım böyle ters dönüyor nedense.
İtem bitti. Dur mide geliyorum.
Piç. Ben gitsem sonra mide gelecek. Herkes yardım isteyecek.
Ama kule altında tutmayın deyin yiğitim.
Ha Warwick burada. Atlayacağım ama dur şimdi. Emre gelsin.
Ömer en az iki kişiye tutturursan ulti atarım, haberin
Şşş.
Ya ben hepsini tuttururum.
olsun. Oha.
Ay sen yakına gel.
<laughs>
Yakın. Oğlum ultim var ultim var.
Hayır hayır hayır.
Köra Körhane Parkı'nda.
Arkadaş Nautilus'un da ultisi var. Nautilus'un da ultisi var. Herkesin ultisi var.
Körhane Parkı'nda.
Ya bana bir şey yapamaz Emre.
Hatırlar mısın?
Körhane Parkı'nda.
Bak ben sıçtım, gördün mü?
Oğlum tamam da ben sıçrattım sonra dört kişiyi kaldırdım. Sen bir kişi ulti attın galiba orada.
Tamam ben R'ye bastım, bir
Körhane Parkı'nda.
Bu arada Yasuo havada öldü lan.
kişi aldım oraya.
Hadi be.
Bana da oğlum.
At kuleyi Q'yu. Çok güzel.
Kazandık mı şu an savaşı?
Vur kule.
Kuleyi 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 alsana oğlum, nereye?
Evet.
<laughs>
Ah, ah gir çık yapıyor.
Aa.
Ah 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 gülmeyin gülmeyin gülmeyin.
Aa.
<laughs> Girme girme.
Lan o benim lafım.
<laughs> Aa öyle. Aga yerinde kullanacaksın lafı öyle sorun yok yani.
Girmeyin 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 girmeyin.
Öf.
Aa bu Teemo ne yapıyor be?
<laughs> Pettam vardı benim be.
Ayrı ayrı kişi oğlum.
Ya yiyeceğim onu ya, ayrı bitirmesini. O zaman salla bakayım bana bir tane ulti.
Aynı benim gibi. Salladım kanka.
Ya kaçma gel buraya be.
Güzeldi aga iyiydi.
Hıyar oldu ya.
Allah'ım bir kilo alayım ya.
Mat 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 mat.
<laughs> Çok vuruyorum oğlum, kastım ben, korkma. Ben de oyun. Körhane Parkı'nda.
Rahat. Onu dedi ya şu an rahat, acayip rahatladım.
Rahatta.
<laughs>
Oradan şu an rahatta.
Sal şunu be.
Körhane Park. Ömer benim olabilir mi?
Peki. Yani salar mısın da diyebilirdin yani.
Yo sal şunu be dedim işte, kötü bir şey mi dedim.
Neyse.
Nerede oğlum? Yampiri nerede amına?
Baron.
Ömer gir barona. Ömer barona gir. Gir barona.
Baron.
Bu arada
Herkes
Bu arada ben bak hiç onaylamıyorum şu an bu hareketi.
baronu eritiriz ama.
Sırf girdim.
Yok yok eritiriz eritiriz gir eritiriz evet.
Sen salak mısın? Master oynuyorsun, farkında mısın? Öldü bile.
Ya şimdi çarpım da var da ben bunu çaldıracağım. Ben alamıyorum böyle şeyleri. Mallık tutuyor.
Adaş kimse yok, kime çaldıracaksın?
Baksana.
E ne bileyim abi, biri atlamasın be.
Mal Ömer, kimse yok.
üç yüz de attın bu arada sen.
Aa, oyna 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 oyna. Ömer sıçramış bir şeyler oraya.
Dur dur çok oynama. Bak şimdi baronumuz var, fight yerine lane itelim ha. Daha mantıklı.
Ya abi siz oynayın, ben taşıyacağım zaten, çok güçlüyüm be.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Girin oynayın.
adam tutturmuş. Çok güçlüyüm, çok güçlüyüm.
Gir oyna işte. Dal Ömer. Şş, atla. Atla şuraya.
Hayır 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 hayır.
Abi Ömer atla artık, Allah kahretsin.
Altı neden yapıyoruz oğlum?
<laughs> Ömer.
Ya ne oluyor?
Altı neden yapacağız, mal mısın?
Hadi dağılalım be.
Ya yok edeceğim be. Yok edeceğim.
Böyle bok gibi. İrfan sen bota ineceksin, ben mi ineyim?
Niye bitiyorum? Ya bizim bir şey var.
Ejder'e gelsenize.
Tamam ben aldım ejderi, oynayın siz.
Aynen biz oyalalım, İrfan direkt alacak onu zaten.
Ben direkt erişeceğim ona. Da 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 da.
Tamam milyonları güçlendirelim burada işte.
Şey doluyor güzel.
Ama solo'ya da gitmemiz lazım değil mi?
Yo solda kimse yok.
Solo'ya gerek yok.
Oo sol nereye kadar açılmış. Dur şu- şurada savaş yapalım.
Gel gel buraya geliyorlar. Gelin gelin toplan toplan toplan.
Gir o karambole, gir o karambole. Arkaya arkaya atlatıyorum.
Adaş atamıyorum ulti attım.
Bir dakika bu adamı da atlattıracağım.
Şöyle bir.
Aa atlattıramadım.
Şöyle bir. Şöyle bir. Şöyle bir.
Dur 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 ben ona ayarlayacağım onu.
<laughs> Ayarlayacak ya ama. Ay.
Aa.
Şöyle iki.
Çok güzel. Tamam.
Bravo Emir, gerizekalısı aptal.
Baronumuz var. Lane. Lane için.
<laughs> Ya Allah gerizekalı, ben hesapladım her şeyi.
Ne? <laughs> İrfan'ın bu muhabbet çok değişik. Ölünce bin bir çeşit, kasınca bin bir çeşit amına.
<laughs> Oğlum o kadar yankı rağmen kastım yani, şu an beni tebrik etmeniz lazım ama neyse.
Bravo.
Ha, eyvallah kardeşim.
Neye rağmen kasmış?
O kadar genk yememe rağmen yani o kadar.
Aa, oğlum hortum dibinde duruyor piçine sanki. Ama şu an ekmek arası oluruz ya. İrfan da yok, hasarımız az bak. Sadece benim yeterli hasarım var.
O... Gülmeyin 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 gülmeyin.
Benim de civam yok.
Ananı sikeyim.
Onları beklesene de bana doğru, ben penta atayım be.
Beş saçma. Yani zor söylüyorum.
Dur ben, ben penta atıp geliyorum.
At hadi bakalım.
Git öldü.
Bak şimdi var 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 bir kesiş izle.
Adamlara para ver. yedi yüz lira ver de adamlar bir toplan, toparlansın.
Ananı ananı avradını.
yüz lira ver de sen.
Şöyle bir.
Ver ver. yedi yüz lira ver.
Şöyle bir.
Ver ver.
Nerede? Nerede bu be?
yedi yüz elli milyon.
Bir dakika Emre. Geliyor.
Oyna Ömer.
Geliyor. Ah, Nautilus'e geldi. Neyse o da, o da iyi be.
Sena'nın ultiyi gördünüz mü?
Şöyle iki.
Oğlum Emre öldü ya.
Yarı canım vardı bak, yarı canım vardı, direkt öldüm.
Sen benim stun stun yaptım onları.
Şey Teemo yukarıda bu arada.
O zaman piçi bir daha dersen bir daha dersen İrfan taşını hiç görmeyeyim diye ağzına vururum.
Şu an taşıyor musun?
Taba bakayım, taba bas bakayım kim vuruyor hasarı.
Bak dediğin sadece senin hasarın olacak. Yani şu an bile hasar var.
Zaten sadece benim hasarım var. Sen, sende on beş hasar yoksa ben niye mi vardı?
on beş değil. yüz otuz dört zaten saldırı gücüm amına.
Devam ediyoruz mu şu an?
Tamam adamın <laughs> adamın zırhı var da ne yapacaksın?
Zuk zuk. Ben Teemo'ya gideceğim, bitirin oyunu.
Abi alın şunu be.
Timo oyunu bitirecek, ben gidiyorum.
Ee, kill aldım.
Ne bitirecek oyun? Oyun bitti be.
Anasını sikeyim.
Aynen.
Ozan ne yapıyorsun?
Aynen bitti.
Bunun hasarı ki on beş vuruyor. Geri zekalı.
Oğlum kule altında neden gittin adam direkt Q attın ya? Kuleye vursan.
Dur be Ömer be. Salak mısın? Nasıl bitireceğiz oyunu? Ne, neden korkuyorsun?
Ulan kule giderdi.
Neden? Neden?
Kule giderdi.
Tamam neden korkuyorsun?
Nasıl, neyden korkuyorsun ne?
Kaybetmeyiz bu oyunu.
Hayır erkenmişsin.
İmkansız.
Alış imkansız değil bak, yamuluruz, yapma.
Ya be kanka çok öndeyim be.
Yu yu yu. Yu yu.
Full build oldum <laughs> oğlum be.
Ya çok önde olman sıkıntı zaten. Çok önde olunca daha çok kaybediyoruz.
Kanka iki tane vurayım adam ölü zaten. Ne sıkıntısını yapıyorsun ki?
Hadi bakalım. <laughs>
Ağzına göre Emir.
Hırane Parkı'nda
Gevele.
Hayda.
bot lane taşıyorum. Low'lar.
Bize böyle bir uçuz Ömer efendi.
Yakıştıramadım.
Ah. Çok güzel bir kill gördüm orada.
Bize gelin mallar. Bir adam için ulti de açma İrfan.
Ultim zaten elli saniye.
Bir dursanıza, ben bir hortum çıkartıyorum.
Totemi kes bari be İrfan. Çalın içinde.
Aga onların hepsi bana gelsin, bir salın be.
Totemi kes totemi.
Allah bak.
Aa bur biz neden buradan gidiyoruz oğlum? Gel botta salak gibi buradan itiyormuş hala. Ben inhibitörü var sanıyorum.
Ben tanklayayım, kuleye alalım. Nasıl fikir?
Lan neredeyim ben?
Ananı bundan ananı.
Emir gördün mü? <laughs> Besteyi, besteyi zannettim lan. Ömer gir bakayım, atla ölümüne atla. Ölümüne atla. Öl geber zaten. Hepsini keseceğim ben.
Agalar bir sakin ol da ben bir engage deneyeyim be. Engage deneyip öleceğim. Canım şu an çok flash atmak istedi. Aha. Adaş ulti atamıyorum, korkutuyor.
Vallahi arkaya girdik ben. Girdik ben.
Bak şimdi bak. Öl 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 öl. Tamam. Samira'yı öldürdüm adaş ben.
Kanka ben ne güzel penta atmıştım ya. Neyse hayat şartları. Bak şimdi izle. Hop.
Dur sal be sal.
Aa, of.
Çok iyi be, ebedi bitmedi daha, ebedi bitse. Herkes elli goldu, elli goldu ben aldım, alayım Allah.
Sok götüne. <laughs>